Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrardan beraberiz ve bugün sonunda onun hakkında konuşacağım. Maalesef Three Jokers değil. Onun hakkında da konuşacağım gün gelecek elbet. Ama bugün daha da güzel, yarı yarıya rage atacağım bir konuyla beraberiz. Genelde artık haftalık sohbetlerde yüzde elli rage, yüzde elli bir şey övme olmaya başladı. Ve bu cidden çok hoşuma gidiyor çünkü çizgi roman hakkında rage atmak çok zevkli. Bugünkü konumuz D C Future State. Evet, çok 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 önemli bir event arkadaşlar. Çünkü yine D C Metal denen ıvır zıvırdan sonra bir şeyler yapmaya karar verdi. Hepimiz New Age of Heroes'un nasıl gittiğini hatırlıyoruz değil mi? Hatırlamıyor muyuz? Ben de hatırlamak istemiyorum. Elbet bir gün unutacağım. beş seriye takipledikten sonra unutacağım. Neyse, evet, konumuz acılı geçmişim değil kesinlikle. Ki New Age of Heroes bir seri dışında berbattı. Bugün Future State'ten bahsedeceğiz. Death Metal'in kalıntısı diyebileceğim, Death Metal'in böyle garip bir şekilde ortaya çıkardığı, hani Death Metal onu çıkarsın hadi dendikleri bir şey. Ve kesinlikle bunun normalde beş G denen Dan Didio eventi olduğuna eminim. Bilmeyenleriniz için birkaç yıl önce ya bir yıl önce, hatırlamıyorum tam tarihini ama böyle birkaç yıl önce ortaya beş G diye bir fikir atıldı böyle. Dan Didio tarafından yapılacaktı ve böyle farklı konuları ele alacaktı falan filan, hani işte siyahi Batman olacak, kimseye çaktırmayın falan diye söylentiler oluyordu falan ki o zaman da aynı tepkileri göstermiştim. Ve mutlu değildim. Dan Didio'yu kovdu tabii daha sonradan D C. Dan Didio gidince ellerinde beş G'nin ödenmiş bir sürü şeyi kaldı, hani böyle işte şu serini yazdık, hani bunu planladık, şunu şöyle yaptık falan diye. Ve hani bunu da daha sonra D C mükemmel zekasını kullanarak yine beş G olarak çıkarabilirdi ama beş G yapmak istemedi Dan Didio ismiyle bağımsız, bağlı olmasın diye. Onun yerine bağımsız bir Future State event yaptı. Future State eventi de söylediklerine göre en azından yani şöyle diyorlar. Future State gelecekte geçiyor ve eğer istediğimiz gibi giderse gelecek böyle olacak. Gelecek berbatmış. Cidden berbatmış gelecekleri. İki hafta bekledim. Birinci hafta ilk çıkanları okudum. Çok memnun kalmadım şahsen. İkinci hafta bir de daha çok merak ettiğim seriler vardı. Onları okuyayım. Onları okuduktan sonra belki bir tık daha sakin yaklaşırım konuya dedim. Ama yaklaşamıyorum çünkü çok kötü çoğunluğu. Hani şöyle diyeyim. dört ya da beş seriye çıkar. Geri kalan yedi seri falan berbat. Hani bir düşündüm. Çok kötü ya cidden. Genel olarak beğenmedim. Genel olarak beğenmedim. Şimdi öncelikle neden genel olarak beğenmediğimi bahsedeyim. En büyük sıkıntıları bir. Çizgi romanların başlarında şey yapmaları lazım bence en azından. Hangi yılda geçiyor? En azından hangi yılda geçtiğini söylesinler bize. Çünkü çok kötü. Hani anlamıyorsun hiçbir şey hani. Cidden ben neyi okuyorum? Bu şundan önce mi geçiyor, sonra mı geçiyor? Ama şurada şöyleydi. Niye bu seride böyle? Niye bunlar farklı? Hani böyle ufak bir karmaşa yaşıyorsunuz okurken. Benim gibi hararetli okuyorsanız ya da hype yaparak okuyorsanız. Öncelikle bu e, çok büyük bir kafa karışıklığına yol açıyor. Herhangi bir yıl, tarih vermemeleri. Galiba bir yerde açıklamışlar ama onu bulamadım. Ve hani okuduktan, çoğunluk, çoğunu okuduktan sonra öyle bir şey olduğunu öğrendim internetin bir köşesinde. O yüzden hani hiçbir şekilde yardımcı olmadı o. Onun dışında şöyle bir şey var. Hiçbir hikayenin bir hikaye hariç çoğunun da başından başlamıyoruz böyle. Hani şey diyorlar. Evet hani şunlar şunlar yaşanmıştı ya, evet yaşadık. Hadi o yüzden şunları şunları yapıyoruz ve şunları şunları yapmaya devam edelim gibi. Hani şöyle diyeyim. Çok beklediğiniz bir filme gitmişsiniz sinemada ama trafik yüzünden kırk dakika gecikmişsiniz. Ve hani çok beklediğiniz için kırkıncı dakikadan girdiniz ve hani izlemeye çalışıyorsunuz. Hani bu adam kim, bu niye böyle, şu nerede, bu niye böyle, burada neden buradayım şeklinde bir kafa karışıklığına yol açıyor. Ve hani evet, o büyük bir sıkıntı. Böyle çoğunlukla başlangıçtan değil de bir anda böyle olduk. Açıklama yapmayacağız. Şu nerede söylemeyeceğiz. İleride öğrenirsiniz. Ve şey daha da sinirim bozdu. Üçüncü genel editörlerin sevmediğim şeyi. Şöyle yapmışlar. Bu özellikle Teen Titans'ta çok gözüme çarptı. Teen Titans'ı okuyordum. Bir olaydan bahsedildi işte. Şunu şunu bulmuştuk bir yerde dedi. Ve <laughs> altta şey yazıyordu. Daha detaylı öğrenmek için Flash ikiyi okuyun. Flash bir çıkalı bir hafta oluyor. Bir buçuk ay bekleyeceğiz. Ama hani bir buçuk ay sonra çıkacak çizgi romandaki şeyi bir buçuk ay önceki çizgi romanda kullanıyorsunuz. Ve hani şey böyle. Evet, kar ikili bu çizgi romanı anlamanızı engelleyeceğiz ve bir sonraki çizgi romandan spoiler vereceğiz. Harika değil mi sizce de? Bence çok mükemmel. Tam D C'den beklediğim tarzda bir davranış. Genel sıkıntılarım bunlar. Hani genel nefretim bu kadar editörlere karşı, tüm genel event'e. Ki böyle bir event yapılması da bence saçma. Bir de fiyatları da çok fazla ya. Next Batman almama nedenim sadece fiyatları değil, o konuda hakkını vereceğim ama sekiz dokuz dolar seriler arkadaşlar. sekiz dokuz dolar ülkemizde sekiz kere sekiz altmış dört, hadi dördünü at, yedi buçuklarda dolanıyor şu anda dolar. Hadi al sana işte elli sekiz elli dokuz lira, yine de çok var arkadaşlar. İncecik bir şeye o kadar vermek. Mesela ben şeye de çok sinirlendim hani. sekiz dolar denilen o Next Batman ıvır zıvırında Hikaye kısacık ama cidden çok kısa ve onun yerine işte alın bakın Arkham Knights okuyun ya da işte şöyle alakası bir şey, ne olduğunu hatırlamıyorum, işte şöyle bir şey de var okuyun, yan hikaye, mini seri. Çünkü kesinlikle hepiniz Ridley Scott'ın yazdığı o güzel hikaye için gelmediniz. Hikaye çok kötü bu arada. Hani Ridley Scott büyük isim diye böyle. twelve Years of Slave çok güzeldi bu arada. Onun hiçbir lafım yok. Filmi çok güzeldi ama Batman hikayesi yazmamalı bu adam. Öyle bir sıkıntı var. Neyse, şimdi önümde listem hazır. Elimde ufak bir kağıt var. Bu kağıttan sırayla sizlere sıralamamı söyleyeceğim. Ve ufak ufak hepsinden bahsederek ilerleyeceğim. Öncelikle okumaya değmeyeceğini düşündüğüm bir seriyle başlamak istiyorum. Ki okumadım da. Superwoman. Kara Zor-El Superwoman diye bir şeydi herhalde. Hatırlamıyorum işte, Supergirl'ün büyümüş hali. Çok üstünde durmayacağım hani arkadaşlar. Çok dandik bir şeye benziyordu. Sayfalarına azıcık baktım böyle internetten, inceledim, hiçbir şey olmaz diye okumadım. Okuyanlara da sordum, çok kötü diyorlar. O yüzden on üçüncü sırada Superwoman var. on ikinci sırada gereksiz fanboyları, fangirl'leri ortada dolanan Harley Quinn var. Harley Quinn Future State. Şimdi beğendiğim yanlarıyla başlayacağım. Beğendiğim yanı gelecekçi. Harbiden çok fütürist yaklaşmış oluyor. Cidden işte bu gelecekte geçiyor. Bu cidden gelecekte, hani Future State böyle olmalı diyorsun. Bu konuyu çok güzel yapmışlar. Gelecek havası böyle buram buram çizgi romanda. O mükemmel. Black Mask'in tasarımı sade, hafif fütüristik, mükemmel. Black Mask'in tasarımına bayıldım. Geri kalan her şeyinden de nefret ettim. Çizimleri çok böyle animasyon, böyle üç boyutlu anime animasyonları olur ya böyle hani işte pow falan böyle takılırlar. Bazı, yanlış hatırlamıyorsam böyle Bakugan'ın bazı bölümlerinde vardı galiba. Kapışmalar sırasında böyle bir anda üç boyutlu tasarıma geçiyorlar falan. İşte o tarzda üç boyutlu tasarımlar böyle sanki animasyon yapmışlar, daha sonra ekran görüntüsü alıp böyle çizgi romana koymuşlar falan. Onu beğenmedim. Ama çizimlerini taşıyan kısım panel düzenlemesi. Çizer panel düzenlemesini mükemmel yapmış. Cidden hani akıyor ama çizimleri hiç beğenmedim. Çünkü çok fazla anime, animasyon üç boyutlu tarzda. Ve çok kötüler. Hikayesini beğenmedim. Hikayesi eh. O yüzden hızlıca geçelim. İkinci şeyimiz Green Lantern. Green Lantern'ın on birinci sırada olması şöyle diyeyim. Yan hikayelerine bayıldım. Guy Gardner'la ve Jessica Cruz'un mükemmel iki tane yan hikayesi vardı. Ama böyle tek hikayeydiler. Ve ana hikayenin onlarla karşılaştırdığımızda ana hikaye çok vasat kalıyor. Çizimlerini çok beğenmedim. Yani güzel çizilmiş ama bana hitap etmiyor. Hikayesini çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Keşke hani o, o hikaye yerine Jessica Cruz'un Sinestro Corps hikayesini ana hikaye yapsalardı. Çok daha iyi olurdu.
onuncu sırada Superman Wonder Woman var. <coughs> Pardon arkadaşlar. Şöyle hani çok rage attım videonun başında bir. Garip oldum. Şimdi Superman Wonder Woman'da şöyle. İlk sayfaya baktım. İlk sayfayı böyle açtım. Bu güzel olabilir dedim. Çünkü John böyle kahvesini içiyor. O Superman havasını alıyoruz falan böyle. Çok güzel olacak. Olabilir cidden. Bir şey çıkar dedim bundan. Ve ikinci sayfada çizimleri gördüm. Yüz çizimini gördüm çizerin. <laughs> Çok kötüydü ya. Hani cidden böyle hafif arkadası dönük böyle bakan bir şey var. John suratı çizmiş arkadaş. Ve çok kötüydü hani. Bilmiyorum, hikayesi ortalamaydı ama çizimler çok kötüydü. Cidden beğenemedim. Çizimler bu hikayeyi çok düşürdü. Hikayesi ortalama ama çizimler de çok kötü olmuş genel toplam. O yüzden Superman Wonder Woman onuncu sırada. dokuzuncu sıraya Flash'ı koydum. Çünkü çizerini sevmiyorum. Çizeri Hickman Fantastic Four'unu da çizmişti. İkisini de batırdığını düşünüyorum. Bir de hani çok ortadan başladı yine. Dediğim gibi böyle. Wally West kötü oldu. Speedster'ları falan öldürüyor. Yardımınızı bekliyor. Hadi Flash takımı. Ha bu arada bizim hızlarımızı çaldılar. Öyle. Hızlarımız çalındı. Falan hani. Wally sadece hızımızı çalmak istedi. O yüzden gidiyor öbürlerini öldürüyor. Biz de ona bir şekilde yardım edelim. Ve <laughs> spoiler olacak hani. Cidden çok çok büyük spoiler olacak ama bunu söylemem lazım. Impulse beşinci sayfada falan ölüyor. Ve, ve nedenini söylüyorum. Impulse beşinci sayfada ölüyor ve nedeni de şey, Rainbow Rider'ın gökkuşağı şeyini kullanıyorlar işte tel- ilerlemek için falan biriyle kapışırken. Adam Rainbow Rider'ın şeyine ateş ediyor. O gökkuşağına ateş ediyor. Gökkuşağı parçalanıyor. Böyle keskin metal cam gibi falan, böyle cam gibi. Ve sırtından, başından, bir yerinden böyle giriyor ve saplanıp ölüyor abi. Çok saçma. Rainbow, bildiğim gökkuşakları fiziksel olmaz. Hani geçtim. Rainbow Rider niye böyle cam şey yapıyor? Nasıl dissolve oluyor falan, çok dandikti ve sinirim bozuldu. En azından adam akıllı bir açıklama yapsalardı. Öyle Flash'ı beğenmedim o yüzden. Ve Flash'ı gerekenden fazla seriyle bağlantılı yapmışlar. Ve ikinci sayısını bağlantılı yapmışlar. O yüzden Flash dokuzuncu sırada. sekizinci sırada en büyük, en çok laf yapan şey Next Batman var. Next Batman'i niye sekize koydum? Çok kötüydü. Çizimleri Nick Derington cidden çok güzel çizer. Çok severim kendisini. Hani herhangi bir şekilde of çocuk siz çiziyor falan demeyeceğim. Kendi tarzında mükemmel çiziyor. Gittiği çok güzel seriler var. mister Miracle kapakları, Doom Patrol, Batman Universe falan çok güzeldi. Çünkü hikayeye uyuyordu ve çizim tarzı güzeldi. Ama ve lakin şöyle bir sıkıntımız var ki arkadaşlar.
Dark Batman, hani karanlık bir Batman görüyoruz. Karanlıkta kötü bir espri yapmıyorum. Cidden Gotham lağıma dönmüş hani. En dandik Gotham görüyoruz böyle. Cidden çok karanlık, berbat bir Gotham görüyoruz. Ve ıı, onun yerine gidip böyle Nick Derington'ın bir tık animasyona yakın çizim tarzı ve renklendirmenin gerekenden fazla parlak renkleri yüzünden çok kötü. İlk sayısında neredeyse hiçbir şey anlatmıyordu adam akıllı. Kötü adam tercihlerini beğenmedim. Hani ki kötü adam yok ortada, hani ufak dandik bir hikayeydi. Hani anlıyorum. Siyahi Batman yapılmasını da anlıyorum. Politik nedenler. Bir de elinizde hani Ridley Scott var. Öyle twelve Years of Slave. Bunu kullanmak istiyorsunuz, anlıyorum. Ama hani bunu birazcık daha düzgün mü kullansanız? Cidden çok kötüydü. Beğenmedim. Beğenemedim. Bir de hani gelecekte geçtiği iddia ediliyor. Ama şöyle bir sıkıntısı var. ellilerden kalma araba falan var hala Gotham'da böyle. Çok saçma. O yüzden Next Batman, çok ırkçılığa girmek istemiyorum. Yani diyeceğim... Ya ırkçılık değil bu arada. Batman'i siyah yapmaları politik bir mesaj vermek. Hani biz böyle politikayla yakından uzaktan alakalıyız. Bakın biz de Black Lives Matter diyoruz demek için yapılmış olay. Ve hani bence çok gereksiz. Cidden çok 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 gereksiz. Herhangi bin bir kişi Batman olabilirdi. Ama onun yerine gittiler. Lucius Fox'un dandik oğlu Luke muydu? Darius muydu? Öyle dandik bir oğlunu yaptılar. Alakasız bir karakter bir de hani. Çok saçma. Onu gittiler Batman yaptılar. O yüzden sevmiyorum. Sevemedim. Sevmeyeceğim de. Fazla politikayla uğraşmaya çalışmışlar gibime geliyor. Ki ilerleyen sayılarda kesinlikle işte siyahi Batman olayına girecekler. Hani onun da geleceğini hissediyorum Johnny Ridley Scott'la beraber. Hani geleceği çok belli. Peki, devam edelim. <laughs> Çok böyle bir anda kestim kendim biliyorum. yedinci sırada Justice League var. Justice League'de ortalama bir Justice League hikayesi. Hani ona hiçbir şey demeyeceğim. Yani şurası iyi, şurası kötü. Çizimler ortalama, hikaye ortalama, seride doğal olarak ortalama. Ki böyle hani cidden Justice League yedinci sırada en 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 olabilecek orta noktada duruyor sıralamamızda. Ama şunu fark ettim. Şimdi Next Batman'de Batman'i çok fazla kullandılar. Justice League'de de Batman'i gerekenden az kullanmışlar, onu fark ettim. Hani böyle saydım. sekiz ya da dokuz kez gözüküyor siyahi Batman. Bunların çoğunda silüet şeklinde ufak minnak panellerde gözüküyor. Ve hani olabildiğince minimumda kullanmaya çalışmış yazarımız. Anlamadığım bir nedenden dolayı. Yani ya fazla politik ya da hani böyle fazla Black Lives Matter ya da tam zıttı yapmışlar. O yüzden Justice League'de tek eleştireceğim nokta o. Superman of Metropolis'te eleştireceğim nokta şu. Çizimler ortalama. Hikayesi güzel olabilirmiş. Eğer bize bir backstory verselerdi.
Hikayenin öncesini bir şekilde bir tık daha anlatabilselerdi, dediğim gibi. Çok ortasından başlatmasalardı hikayeyi, cidden bunu ilk üçüme sokabilirdim. Çünkü ben eğlendim hikayeyi okurken. Güzel bir hikayeydi, fena değildi. Ama hani çok ortadan başlıyor, neyin ne olduğunu anlamadık. Biraz da karışık yazılmış. Hani fikir güzel ama çok karışık yazılmış. O yüzden çok yorum yapamayacağım. O yüzden sıralamada altı, altıya koyduğumu belirtip eğlendiğim için, fena olmadığı için deyip geçeceğim. Swamp Thing, Swamp Thing'in çizimleri çok iyi. Mike Perkins çiziyor. Hikayesinin fikri güzel. Fikri hani böyle işte yeşillik yok oluyor. Yeşillikten az kaldı. İnsanlık yok hani artık insanlığı bulmamız lazım falan modunda takılıyorlar. Ama ve lakin çok boş bir sayı. Cidden hani cidden çok hani hiçbir şey anlatmıyor neredeyse. İşte evet, yeşillik bulmalıyız. Yeşillik değil pardon, insan bulmalıyız. İnsan lazım bize. İnsan önemli, insanımız lazım yani. İnsan güzeldir falan modunda takılıyorlar. Yine yalı karışıklığı var ama anladığım kadarıyla Swamp Thing en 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 ileride. Şimdiye kadar çıkanlar arasında. Wonder Woman hikayesi çok boştu. Hikayesi biraz salak saçmaydı. Ama o salak saçmalık çizimlerin akıcılığı ve güzelliğiyle kesinlikle hani etki yapmadı. Dördüncü sıradaki Wonder Woman o yüzden orada. Beni çok eğlendirdi. Bana eskiden çizgi, İngilizce çizgi roman okumaya ilk başladığım zamanki aldığım o heyecan, eğlence, böyle gecenin üçünde oturup çizgi roman okutacak bir eğlence yarattığı için hani onu da çok sevdim. Ve hani şey, ilk sayısını second print'ini sipariş ettim. İlk baskısını kaçırdım ama second print'i aldım çünkü güzel bir seri. Koleksiyonumda olmasını isterim. Üçüncü sırada Dark Detective var. Dark Detective'de Harley Quinn'den sonra gelecek hissiyatını en güzel veren serilerden biri. Ve hani aksiyon yerinde, çizimler mükemmel. Dan Mora abim mükemmellikler yaratmaya devam ediyor. Once and Future'da da oydu zaten. Ve hani genel olarak çok standart düz bir çizgide gitti ilk sayısı için. Sağlam bir seri olacak hani. Belki de ileride Future State'in cidden en iyi üçüncü hikayesi diyebiliriz. O konuda hiçbir şeyim yok. Mükemmel. Geldik bir ve ikiye. İkisine de birincilik ve ikincilik veriyorum. Çünkü ikisi de böyle burun farkıyla böyle çok çok ince bir çizgide var. Ve hani ikinci sayılarına göre büyük ihtimalle hangisinin daha iyi bir seri olacağını karar vereceğim. Şöyle ikinci sıramızda yani bir tanesi bunlardan Teen Titans. Teen Titans aboneliğim var. En çok beklediğim seri Teen Titans'tı. Tim Sheridan abim yazıyor. Tim Sheridan abimizin ilk çizgi roman işi garip bir şekilde. Bu abimiz D C animasyonları yazmış. Death and Return of Superman'i yazmış. Bir bölüm Teen Titans yazmış. Birkaç bölüm Justice League Action falan yazmış. Hani animasyondan geldiği belli birkaç sahnede Teen Titans'ın. Rafa Sandoval çiziyor. Rafa Sandoval'ın mükemmel çizgileri, yani çoğunlukla mükemmel çizgileri. Birkaç Nightwing çizimine çok takıldım. Gerekenden fazla takıldım. Gözüme battı. Nightwing çizimleri <laughs> dışında Mükemmel ve Alejandro Sanchez abimin harika renkleriyle birleşince mükemmel bir seri ortaya çıkıyor fakat. Ha bir de Red X var tabii. Red X'i unutamam. Red X'i çizgi roman evrenine katmaları, normal continuity'ye katmaları mükemmel olmuş. Biliyorsunuz hani ben ve benim yaşıma yakın insanlar Teen Titans izleyerek büyüdü. Orijinal Teen Titans izleyerek büyüdü. Ve Red X orada hani ufak bir karakter olsa da hepimizin böyle aman tanrım çok iyi be dediği bir karakterdi. O yüzden Red X'in continuity'ye konulması çok hoş olmuş. Evet, yani eğlenceli bir seri. Ama dediğim gibi hani yine çok ortadan başladılar ve daha çıkmamış serilerle bağlamışlar. O yüzden hani biraz yorum yapamayacağım. Çok eğlendim. Çok güzel bir seri olacağını da eminim ikinci sayısıyla beraber. Ama hani birazcık ortada kaldı. O yüzden hani çok ortada bir yerde kalıyor sonunda. İkinci sayıda bir yere bağlayacaklarını eminim. O yüzden güveniyorum. O yüzden iki, bir ve ikiye koydum. Ve hani evet şöyle diyeyim. Bir de hani şeyi çok sevdim. Daha doğrusu sevdim değil. Şey çok tatlıydı. Dediğim gibi hani Tim Sheridan animasyondan geliyor, yani animasyondan geldiği çok belli mesela. Bir tane sahne var, bu tam böyle evet bu hani Teen Titans Go'da falan olsa hiçbir şekilde yadırgamazsın diyeceğin tarzda bir sahne. Bir sahnede işte böyle Red X'le Nightwing böyle hani Red X'i oyalamaya çalışıyor Nightwing, böyle Red X monologunu yapıyor yapıyor. Daha sonra böyle döndüğünde bir saniye bu bir dikkat dağıtma derken böyle bir anda yumruğu yiyor falan. Yani o tarz böyle tam çizgi filmde olacak tarzda tatlış bir olaylar vardı. O yüzden güzel. O yüzden yani onu tepeye koydum. Ama ve lakin şeyi sevmedim. Böyle hani bunu anlamak istiyor musunuz? İstiyorsunuz tabii. O yüzden bizim yine aynı ekibin yazdığı, yazıp çizdiği yeni serimize de abone olun bakalım. Titans Academy. Yakında çıkıyor falan. O tarzda bir şey verdim. Ki Titans Academy'yi önceden abonelik açtırmıştım. O ayrı bir mesele ama hani evet yani biraz arkadaşlar kusura bakmayın. Ufak bir şey oldu. Yukarıdan acayip bir ses geldi. O yüzden videoyu kesmek zorunda kaldım o arada. Tekrar söyleyeceğim o arada söylediklerimi. Ve gelelim benim hani tepe noktalarım diyeceğim Future State serisine. Öbür tepe noktamda hani Robin Eternal oldu. Beklemiyordum böyle olmasını. Şahsen çok güzeldi ya. Hani bayağıdır Tim Drake okumuyoruz adam akıllı solo bir Tim Drake serisi. Tim Drake dedektif olmayı istiyor. Tim Drake hani cidden yaptığı işi yapmayı sürdürmek istiyor. Ama işte yalnız kalmış işte Batman hani ortalıkta yok. Bruce Wayne ortalıkta yok. Next Batman'in ne şey olduğu belli değil falan hani. Ortada bir tane Lazarus Pit'ten çıkma bir uyuşturucu falan dolanıyor. Onu durdurmak istiyoruz falan derken çok güzel. Eddie Burrows çiziyor. Dedektif hikayelerini çizmişti. O da işte Rebirth döneminde bayağı adını onunla duyurmuştu. Yazarın kim olduğunu hatırlamıyorum ama yazarı da iyiydi. Güzel yazmış. Adını hatırlamıyorum, kusura bakmasın. İzlemeyeceğini, izleyeceğini zannetmiyorum ama hani kusura bakmayın arkadaşlar. Çok onu öneririm.
Ve evet, yani genel olarak diyeceklerim bu kadar. Birinci sırada Robin Eternal bir ve iki, bir ve iki yani Robin Eternal ve Teen Titans yapıyor. Onların yerini değiştirebilirsiniz, fark etmez. Üçüncü sıramızda Dark Detective var. Dörde Wonder Woman'ı koydum. Beşte Swamp Thing var. Altıda Superman of Metropolis. Yedide Justice League. Sekizde Next Batman. Dokuzda The Flash. Onda Superman Wonder Woman. On birde Green Lantern. On ikide Harley Quinn ve kesinlikle okumadım dediğim çizgi romanda Superwoman oldu. Evet, şimdiye çık- kadar çıkan Future State'lerde Teen Titans ve Robin Eternal'ın puanları aşırı yükseltmesi nedeniyle genel ortalama puanım bu event'e yedi buçuk. Normalde beşlerde olurdu ama o iki seri dediğim gibi çok beğendim. Evet arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.